Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni gelen güncelleme ile karakter test edeceğiz. Videolarımızı beğenip like atmayı unutmayın.
Konuşarak çek belki yani. Bu karakterin özelliği.
Şimdi Spike'ı test edeceğiz arkadaşlar. Özel gücü ne acaba bakalım. Spike'ı çok seviyorum. Çok güzel bir karakter. Brawl Stars'a gelen ilk efsanevi karakter. O yüzden bunu çok seviyorum.
Öbür
Let's party!
Arkadaşlar bu karakterin ismi Surge. Çok güzel bir karakter.
We can do this!
Şimdi Leon'u test edelim arkadaşlar.
Let's go! Time to brawl! What's this? Don't make me get Nita! Don't make me get Nita! What's this? Invisibility!
Son olarak Colette'i test edeceğim.
You can't get away from me! Ever!
Don't run away!
Arkadaşlar, videomuzu izleyip bizi takip ettiğiniz için teşekkürler.